Biz su elçileriyiz, doğayı çok severiz. Suyu korumak için su sesini dinleriz. Biz su elçileriyiz, geleceği görürüz. Mutlu yarınlar için hep birlikte sesleniriz. Biz su elçileriyiz, susuz kalmaz evlerimiz. Umut olur her damla bir çocuğumuz için. Hep birlikte seslenelim, biz su elçileriyiz.
Biz su elçileriyiz, doğayı çok severiz. Suyu korumak için su sesini dinleriz. Biz su elçileriyiz, geleceği görürüz. Mutlu yarınlar için hep birlikte keşfederiz. Biz su elçileriyiz, susuz kalmaz evlerimiz. Umut olur her damla bir çocuğumuz için. Hep birlikte seslenelim. Biz su elçileriyiz.
Hep birlikte seslenelim. Elçileriyiz, doğayı çok severiz. Biz su elçileriyiz, doğayı çok severiz.
Suyu korumak için biz su elçileriyiz. Suyu korumak için biz su elçileriyiz. Geleceği görürüz mutlu yarınlar için. Geleceği görürüz mutlu yarınlar için. Hep birlikte keşfederiz. Su elçileriyiz. Hep birlikte keşfederiz. Biz su elçileriyiz. Severiz. Doğayı çok severiz. Suyu korumak için su sesini dinleriz. Biz su elçileriyiz. Geleceği görürüz. Mutlu yarınlar için hep birlikte keşfederiz. Biz su elçileriyiz. Susuz kalmaz evlerimiz. Umut olur her damla. Bir çocuğumuz için. Hep birlikte seslenelim. Biz su elçileriyiz. Alkışla kendini çubuklarınla.
Biz su elçileriyiz, doğayı çok severiz. Suyu korumak için su sesini dinleriz. Biz su elçileriyiz, geleceği görürüz. Mutlu yarınlar için hep birlikte keşfederiz. Biz su elçileriyiz, susuz kalmaz evlerimiz. Umut olur her damla bir çocuğumuz için. Hep birlikte seslenelim, biz su elçileriyiz.